Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün buralar biraz soğuk. Çok soğuk aslında. Baya baya soğuk. Kar yağıyor ortalıkta. Dün de ufak bir tatsız gelişme oldu. Onu videonun içinde bir anlatırım size de. Daha doğrusu oluşmuş. Ben haberim yoktu. Sonra gece oluşmuş, gündüz fark ettim. Şimdilik böyle arkadaşlar. Şimdi şeyle ilgili de konuşuruz. Kazlarla ilgili, yani şöyle bakımı nasıldır? Kazcılığın zorluğu, kolaylığın, işte onu bir anlatalım bakalım ufak tefek inşallah dilimizin döndüğü kadarıyla. Kaz işinin zorluklarını anlatalım birazcık. Hep böyle hani bu kadar kazandık, bu kadar yedik, bu kadar içtik değil. Biraz da böyle bu işin zorlukları var. Şimdi neden anlatayım size. Şu an hemen kazlar zaten önümde. Dışarıda da kar yağıyor şu an. Yavaş yavaş başladı. Her taraf kar şu an. Yerler falan tutmaya başladı. Geceden beri yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor ama yani baya baya soğuk hava. Şu an yerlerde yavaş yavaş tutuyor zaten. Dağlar hep kar. Her taraf kar zaten şu an. Görüldüğü gibi. Bu ufaklar da geliyor şu an. Artık ufakları geceleri kapatıyorum. Videonun içinde sebebini anlatacağım. Şimdi yeni açtım zaten onları da. Bunlar da burada. Şimdi ben bir üzerimi değiştireyim. Bunların yemi suyunu vereceğim. Ondan sonra içeri geçerim. Burası soğuk, dışarıda durulmaz. Dışarıda sohbetimizi yapamayız. İçeride ancak geçerim. İçeri geçtiğim zaman da gerekli bilgileri olanı biteni anlatırım size. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Hemen içeri geçiyorum. Şunların da hemen değil, şunların işini bir göreyim ondan sonra. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Bu kaz işçinin zorluklarından bahsedelim. Şimdi benim de başıma geliyor. Ondan anlatayım. Kendi tecrübelerimi anlatıyorum ben de. Yani başkasının değil, kendi yaşadıklarımı anlatıyorum ki siz de bunları yaşayacağınız eninde sonunda. Yani kötüsünü de iyisini de yaşayacağınız sonuçta. Kötüsünü inşallah yaşamazsınız da iyisini yaşarsınız diyelim. Şimdi sabah geldik. Sabah her taraf soğuk zaten. Şöyle her taraf donmuş. Su doldursan dolduramıyorsun. Kar yağıyor tepene. Bir yandan her yer donmuş. Her yer soğuk. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yerler kaygan. Ayakta duramıyorsun. Ondan sonra çok soğuk. Hareket edemiyorsun. Yani arkadaşlar hayvancılık işi güneşte de çok sıcakta da zor oluyor. Çok soğukta da zor oluyor. Yani velhasıl bir de bu işin devamlılığı var arkadaşlar. Yani cumartesisi, pazarı, ne bileyim kurban bayramı, Ramazan bayramı, yani cenazesi, bayramı, seyranı, hiçbir şekilde bu hayvancılık dinlemiyor arkadaşlar.
Yani velhasıl hayvancılık güzel, tamam, zevkli, eğlenceli ama tek başına bir insanın yapması benim gibi çok zor oluyor. İyi kötü ben bir işte zorlandığım zaman arkadaşlarım var. Yani bir gün o devreye sokuyorum onu, işte ricayla, hatırla, gönülle. O yardım ediyor, bu yardım ediyor. Velhasıl öyle idare ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çiftlikte başıma kötü bir şey geldi demiştim. Onu da anlatayım. Bizim bu 20 tane palazımızın, hani civcivken palaz oldular ya. İşte dünden önceki gece saldım. Bir şey yoktu. Dün gece, yani dün değil ondan önceki gece de saldım. Yani dün sabah oldu. İşte geldim buraya. Siz video çekmemiştim o arada. İşte hayvanlar dışarıdaydı. Yediler, içtiler falan. Bir sayayım dedim şöyle. 18 tane düşmüş arkadaşlar. 2 tanemiz kayıp. Yani herhangi bir kan lekesi yok. Parçalanma yok. O yok, bu yok. Büyük bir ihtimal tilki gece aldı gitti gibi geliyor bana. Başka şeyi yok yani, onun çaresi almış gitmiş. Velhasıl artık ben de geceleri bizim büyükler mecburiyetten dışarıda duruyorlar. Çünkü içeri sokamıyorum onları. Girmiyorlar kümese. Çünkü devamlı dışarıda alıştılar onlar. Küçükleri koydum artık. Ama sıkıntı şu. İnşallah bakalım ne yapacağız. Ben de düşünüyorum kara kara. Bir çaresini bulacağız artık. Şimdi ayın, yani o Mart'ın başı gibi bir 30 tane daha civciv gelecek. Şöyle onlar gelecek. Bir 16 tane falan yumurta verdik. <clears throat> Kuluçkaya dün. Dün müydü? Evet, dün verdim. Evet, dün akşam verdim. Kuluçkaya verdik arkadaşlar. Dün verdik. Yok, dün değil. Ondan önceki gündü. Yani bugün günlerden ne? Perşembe. Salı günü verdik arkadaşlar. Salı günü verdik. Salı akşamı verdik. 16 tane yumurtamızı verdik. Bakalım ne çıkar ne çıkmaz. Şimdi ilk kılavuz yumurtalar biraz böyle şeydir. Yani çok dolu olmaz ama bakalım ne Allah ne verdiyse o kadar olacak zaten. Velhasıl 30 tane şimdi civciv gelecek. Bunlardan da bir şey çıkarsa artık ötekinleri de oraya koymamız lazım. Bakalım çok iyi bir eğlence olacak burada. Yerinde sıkıntımız var. Bakalım ne olacak onu da bilmiyorum ama aciliyetten ya çadır ya bir şey yapmam lazım. Bakalım, düşünüyorum ne yapacağım. Kara kara hesap kitap aldım elime, defteri kalemi. Şu kadar şu yaparsam şu kadar metrekarede şu tutar. Çadıra yaparsam şu tutar. Ne bileyim tahta yaparsam bu tutar. Hurda demirden yaparsam bu tutar diye. Hepsini kalem kalem hesaplıyoruz bakalım. Hangisi şey olursa uygun bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. İnşallah tam da Ramazan da geliyor önümüze.
Dua edin diyelim. <clears throat> Başka bize <clears throat> dua edin de bari işimizi gücümüz rast gelsin. Bakalım çadırları bir 50 metrekare çadır soruyorum. 75 bin lira, 80 bin lira, 65 bin lira, 70 bin lira fiyat veriyorlar. Velhasıl böyle arkadaşlar, yani pahalı işler yani, çadırdır odur budur. Ben de bakacağım işte bir tahtadan etrafını telden. Benim derdim üşütmesin, hasta olmasın değil. Benim derdim güvenli olması. Yani herhangi bir tilkidir, çakaldır, başka bir hayvandır girmemesi için sadece güvenlik amaçlı kapatıyorum ben. Yani gece kaldı sokakta üşüdü üşüdü derdim yok benim. Normal hayvanlar üşümüyor ama dediğim gibi güvenlik sıkıntısı var. Normalde bizim büyük kazlara bir şey olmuyor ama işte küçük kazlara biraz daha 1-1,5 kilo daha küçük herhalde. Onlardan belki 2 kiloya kadar daha ufaktır. Ondan dolayı iki tane kazımız velhasıl <clears throat> gitti arkadaşlar. Yani üzücü bir şey ama hayatta da böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani biz elimizden gelenin kadarını yapıyoruz. Takdir sonuçta Allah'ın. Biz yani bir tek sıkıntımız bizim burada kapalı alanımız yok. Çünkü etrafımızda hiç yok. Yani bizim bu bulunduğumuz yer şeye uygun, tarıma uygun. Yani hayvancılığa uygun bir yer değil. Biz işte derme çatma bir şeyler yaparak kendi çapımızda hayvancılık yapmaya çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Bugün 3 tane yumurta aldım. Dün 2 tane almıştım. Şimdi 16 taneyi verdik. Şimdi 5 tane daha yumurtamız var. İnşallah bu 21 yumurtaya çıktık. Onları da topluyoruz. Arkadaşın viyolleri varmış. Viyollere 16-16 her işte topladıkça 16 taneyi ayarladıkça götürüp vereceğiz. Bakalım yani şimdi bir haftada olur, 10 günde olur artık. Onu tam bilmiyorum. Belki daha kısa zamanda da olur. 16 tane sayısı. Bakacağız, takip ediyoruz. Kazlarımızın maşallahı var. Boş yok artık. Hani normalde geçen bir tane atıyorlardı. Bir gün duruyorlardı. Kılavuzları attılar herhalde. Artık her gün 2 tane 3 tane almaya başladık. 2 tane 3 tane. Zaten kaz her gün yumurtlamaz. Yani 2 3 tane yumurtlayan 3 kaz diğer ertesi gün <clears throat> diğer 2-3 tane oluyorsa başka kaz yumurtlamıştır. Biraz da sesim kısıldı arkadaşlar. Şöyle bir ben sesimi temizleyeyim, devam edeyim. Velhasıl arkadaşlar işte tatsız durumlar oldu ama inşallah tatlı durumlar da var. Bir yandan da yumurta geliyor. Eğer ki işte buraya bir şey yapabilirsek, güvenliğimizi sağlayabilirsek hayvan yetiştirmemize bizim bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Bir tek güvenlik sıkıntımız var. Onu da işte o da nerede? Neden? Maddi imkanlardan dolayı, iyi bir yer yapamadığımızdan dolayı oluyor. Tabii siz imkanları olan ilk önce zaten ben her zaman söylüyorum bana soranlar için. İlk önce hayvanları kapatacakları akşam güvenli bir alan. Etrafı güzel. Civciv yetiştireceklerse kapalı alanlarını yapacaklar. Ama büyük kaz olduktan sonra yani 1,5-2 ayını geçtikten sonra öyle çok bir ahım şahım böyle altın kümeslere, altın kafeslere gerek yok arkadaşlar.
Etrafı hayvan girmeyecek şekilde telle bile yapsanız etrafını duvar örmeden direkleri dikip etrafını tel üstüne de branda bile atsanız, yani hayvan girmesin veya teneke saçtan da yapsanız, etrafına da teneke saçtan da yapsanız bir sıkıntı olmaz. Yani üşüme derdiniz yok. Sadece güvenlik derdiniz var. Güvenliğinizi iyi aldıktan sonra, hayvanlarınıza da iyi baktıktan sonra arkadaşlar bu kazlar kolay kolay hasta olmuyor. Yani şu an havada dışarıda kar var. Bizim küçükler de dışarıda, büyükler de dışarıda. Hepsi karın altında halay çekiyorlar artık, birbirlerini kovalıyorlar, oynuyorlar, suya sokuyorlar, havuza giriyorlar. Yani o soğukta hepsi, kimisi havuza giriyor, kimi kafasını suya sokuyor. Yani şey gibi, çılgınlar gibi koşarak oynuyorlar. Yani keyifleri yerinde arkadaşlar. Kar yağsın, dolu yağsın, ne yağarsa yağsın hiç önemli değil onlar için. Onlar zaten eksi 20-25 derece, 30 dereceye kadar. Kars'ta da zaten 30 derece, eksi 20-25 derece hepsi dışarıdalar. Sıkıntı olmuyor. Bir tek dediğim gibi güvenlik amaçlı şeyimiz. Ben de zaten bu şeyi, bu videoyu hem bu başımızdan geçen tatsız olayı hem de böyle işin zorluklarını anlatmak amaçlı çektim arkadaşlar. İşinin zorlukları dediğim gibi pisliği, çamuru, kışın çok fazla, soğuğu, ondan sular donuyor arkadaşlar. Su çeşmeyi açıyorsun donuyor. Onlarla uğraşıyorsun. Tepene yağmur yağıyor. Bir yandan kar yağıyor. Sen orada elinde o boruları açmakla uğraşıyorsun. Yani zamanını çok alıyor. Ben bir hafta önce falan gene böyle donmuştu. Sabah değil de şöyle 11'lerde bir başladım. T2'lerde 3'lerde anca açabildim. Yani anca su verebildim hayvanlara. O kadar saat uğraştırdı yani. Bir şey de yapamıyorsun fazla. Anca bir şeyler dokunuyorsun, ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Anca öyle sular açılıyor. Yani bir ateş yakayım desen plastik boruları eritirsin, o da olmaz. Yani bir çare kalıyorum bazen böyle. Yapacak bir şey yok. Ya yani kendi yeriniz olsa, o kısa borular olsa ona izocam sararsınız, bir şey sararsınız, taş yünü sararsınız. O birazcık daha boruları sıcak tutar. Donma olayı azalır ama tabii sıcak bölgeler, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi gibi o yerler içinde yani kışın çok avantajlı. Yazın biraz sıcak olsa da kışın avantajlı arkadaşlar. Kışın bizim gibi bu zorluğu eksi 10 derecede, eksi yani 8 derecede karın altında, soğuğun altında bu şeyi çekmezsiniz. Şey tarafları daha böyle sahil kısımları ya kışın daha güzel oluyor. Keşke biz de orada olsaydık. Olmadı, nasip değilmiş. Biz de buralardayız. Ama iş zevkli arkadaşlar. İşi sevdiğiniz için size zor gelmiyor. Yani işi severek yaparsanız isterse ne olursa olsun, kar da yağsa dolu da yağsa mühim değil. Biz de zaten severek yaptığımız için şey yapmıyoruz, zor gelmiyor. Ama dediğim gibi hani oturup da sadece hesap makinesiyle iş yapacak insan arkadaşlara zor gelebilir. Çünkü sevmesi lazım. Sevmeyen insan bu iş belirli bir süre sonra sıkılır. Seven insan birkaç sene sonra, mesela bizim buraya da Ankara'dan arkadaşlar gelmişti.
Onlar da çok hevesli, çok yapacak. İnşallah onlar da birkaç sene sonra böyle şunu demeye başlar. Enerji. Hani bir bayan vardı böyle ellerinde paralar falan böyle atıyordu. Hatta bir ara tutuklandı falan, bir şeyler oldu. Onu da tam bilmiyorum ne olduğunu da. Bir ara gözüme ilişmişti bir videosu da böyle paraları atıyordu. Elinde dolarlar, eurolar. Arkadaşa da demiştim. Sen de heves var. Birkaç sene sonra sen de videoları çekip de enerji diye bağırma diye. Böyle asıl arkadaşlar bu işin tabii ki şakası bir yana ama tabii ki biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. Bizim derdimiz yani başkasına muhtaç olmayalım. İşimizi gücümüzü namusuyla işte edebiyle güzel bir şekilde yapalım. İşin yolunda bulunalım. Allah zaten gerisini tamamlıyor. E, tabii ki bu işin yokuşu da var, inişi de var arkadaşlar. Tabii böyle mesela iki tane hayvanımızı kaybettik. Hasta etmeden o kadar da güzel bakmıştık. Ama ne yapalım şimdi? Veren de alan da Allah sonuçta. Bizden eksilen, ben her zaman söylüyorum, bizden eksilen bir şey yok. Bizim değil çünkü. Biz sadece vesileyiz, yetiştirmeye çalışıyoruz. İşte rızkımızın peşindeyiz. Allah ne kadar verirse o kadar yani. Bu hiç de ölmeyebilirdi. Hepsi de ölebilirdi. Sonuçta sahibi Allah'tır. Biz sadece bekçilik yapıyoruz. Velhasıl arkadaşlar çok uzattım gene biliyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.